Üzerinde değişiklik yaptığımız videoyu sınıfa nasıl atama yapacağız? Öğrencilerde görünür olmasını nasıl sağlayacağız? Şimdi ona bakalım. Videoyu kendi hesabımdan açtım. Daha sonra Assign kısmına tıklıyorum. Assign a class. Burada benim yarattığım Web 2.0 sınıfım var. Assign all dersem bu sınıftaki herkese otomatikman video atanıyor görev olarak. Assign manually dersem sınıfımın içindeki öğrenci isimleri alt alta sıralanıyor olacak. Orada istediğim öğrenciyi seçiyor olabilirim. Ben şu anda sadece bir kişi bu sınıfıma dahil olduğu için sadece manual dediğimde bir kişiyi buradan seçmiş oluyorum. Ben assign all dersem sınıftaki herkese atıyor olacağım. Ödevim, çalışma ne zaman başlansın? Başlangıç zamanı ne zaman olacak? Diyelim ki bugün ve saatimizi de aşağıdan seçelim. Pardon. Ne kadar süre boyunca yapabilirler? Başlangıç zamanını belirledim ve bitiş zamanını, özür dilerim. Başlangıç zamanını şimdi ekranın altında kaldı ve yapamadım. Yakalayamadım. Evet. 1, 2, 10 diyelim. Due date tamamlanma gereken zaman ne zaman? Başladı. 3 gün süre verelim. Dokunmayalım. İstersem saatimi zamanlamasını da buradan değiştiriyor olabilirim. Zamanımı. Yani gün sonuna kadar otomatik veriyor. Aşağıdan kendim istersem saatimin zamanını değiştirebilirim. Kutucuğa tıklarsam görev olarak atamadı bana ve ben save dedim. Eğer ben bu kutucuğumu kapatırsam öğrenciler kendileri bu süreyi ödevi iptal edemeyecekler. Yani bu videonun içinde herhangi bir çalışma olduğu zaman onu skip deyip geçemeyecekler. Sırasıyla bütün aşamalarını videonun içinde diyelim ki 5 tane soru var. Her soruyu sırasıyla cevaplamak durumundalar. Skipping'i cevap geçmesini engellemiş olacağız. Ve ben bunu Prevent Skipping'i de açtım. Tamamen bilerek, konuyu özümseyerek öğrencilerin ilerlemesini istiyorum videomda diyorum. Ve Assign dediğim anda otomatikman sınıftaki öğrencilere bakın bu atanmış oluyor. Ve bunu atadığım zaman öğrenci bu videoyu izlemiş mi? Bu videoyu en son ne zaman izlemiş, açmış mı, onunla ilgili işlem yapıyor mu gibi bilgilerini buradan görebiliyorum. İstersem onun yaptığı aşamaları başa döndürebilirim. Reset Progress'le istersem ondan bunu kaldırabilirim. Ödevi kaldırıyor olabilirim tekrardan. Verdiği not, onun aldığı not bilgisi de burada görüntülenmiş oluyor.